Hair Ajans'tan hepinize merhaba. Güven Baba hoş geldiniz. Saç sağlığında şampuanın önemini sizden öğrenebilir miyiz?
Evet, saç sağlığında şampuanın çok önemi var. Hatta çok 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 önemi var. Ee, yani bir videoya bile sığmaz, onu söyleyeyim ben sana. Çünkü insanların yüzde doksan dokuzu yanlış biliyor.
Evet.
İlk yanlış bilinen şeyi söyleyeyim. Ee, şampuanların üzerinde pH değeri beş nokta beş yazar.
Hı hı.
Mesela siz biliyor musunuz pH değeri beş nokta beş nedir?
Yok ama görüyorum. Yani şampuanların bazılarında bunu görüyorum.
Görüyorsun. Evet. Şimdi biz e, saç ekimindeki başarımızı devam ettirirken bir e, iki sene önce bir şampuan çıkarttık.
Nedir?
Güven Baba şampuan.
Hı hı.
E, bu şampuanın pH değeri beş nokta beşe sabitleme özelliği olan bir şampuan dedik. Şampuan çıktıktan sonra inan bana e, marketlerde veya kozmetikçilerdeki şampuan reyonlarını gezerken içimden hep saydırdım ve nefretle baktım.
Sebep?
Sebep, bu şampuanın formülünü hazırlarken ve saç derisine negatif etkisiyle alakalı çalışırken e, o kadar çok şey öğrendik, o kadar çok şey test ettik ki bizim e, piyasadaki bazı şampuanların e, denek olarak kullanıp bizim e, saçımız üzerinden, saç derisi üzerinden e, boşuna para kazandıklarını ben öğrendim. İnsanlara da aktardım. E, böyle olunca da onlara çok böyle sinir bozucu bir şekilde bakmaya başladım.
Nereden vardınız bu kanıya? Yani neyi gördükten sonra bu oluştu sizde?
Şimdi e, bizim temel amacımız şuydu. Biz bir kozmetik firması değiliz. Ama saç ekimi yaptıktan sonra saçlarımızın sonuçlarının iyi olması e, işin devamıyla alakalı çok önemli bir e, konu.
Evet.
Ektiğimiz saçın e, zamanında hızlı, erken, e, kalın ve etli bir şekilde çıkması gerekiyordu. Yani e, almış olduğumuz paranın karşılığını almamız, e, duaları almamız, e, oradaki e, hastamızın hayalleriyle oynamamamız için bu saçın iyi çıkması gerekiyordu.
Hı hı.
Saç ekim tekniği konusunda ya da uygulamalarımız konumuzda zaten bizim üzerimize yok. Onu daha önceki videolarda anlattık.
Evet.
Ama saç derisi sağlığı konusunda kullanacak olan şampuanın özellikle saç ekimi yapıldıktan sonraki süreçte yüzde ellilik bir e, önemi var.
Hı hı.
Saç derisinin pH değeri beş nokta beş olmak zorunda. İnsan derisinin, saç derisinin pH değeri beş nokta beş. Buna yağlanma ve e, nemlilik oranı da diyebiliriz. Anlayabileceğiniz tarzda. Çok tıbbi ya da kim, e, bir kimyager terimi kullanmayayım.
Evet. Çünkü insanlar şu an merak ediyor. Yani bu pH beş nokta beş nedir? Fazla olsa ne olur? altı olsa ne olur mesela?
Fazla olsun. Şimdi e, sıfır ile on dört arasıdır pH değeri.
Evet.
E, buna hani teknik anlamda ya da kimyager anlamında e, sıfır Asidik, e, on dörde yakın ba- bazik e, bir e, sınırlama olmuş olur. beş nokta beşe sabitlediğiniz andan itibaren pH değeri beş nokta beş olduğu zaman e, saç derinizi e, kullanacak olduğunuz şampuan saç derinizi tahriş etmez.
Hı hı.
Saç derinizde e, kepeklenmez, kepeklenme yaptırmaz. Saç derinizdeki e, o derinizi kaldırmaz, o gözenekleri tıkamaz. Yani orada kimyasal olmaması gerekiyor. Hı hı. Ya anlayabileceğiniz tarzda anlatıyorum ben. Çünkü işin teknik kısmına girdiğim zaman kafa iyice karışır.
Tabii tabii insanlar bunu merak ediyor çünkü şu anda.
İşin formülü, molekülü, asitik oranı, bazik oranı falan filan e, anlayamayabilirler.
Bunlarla kafa karışmasın.
Kafa karışmasın.
Daha net, anlaşılabilir bir dil kullanıyorsunuz.
Evet. <clears throat> Şimdi e, Güven Baba şampuanın özelliği piyasadaki şampuanlardan farklı olarak artımız şuydu. pH değerinin beş nokta beşe sabitleme özelliği var.
Evet.
Yani pH değeri, saç derisinin pH değeri beş nokta beşin altındaysa bunu yukarı çıkartıyor. Yukarıdaysa aşağıya indiriyor. Yani beş nokta beşe sabitliyor. Diyelim ki o andaki pH değeriniz yedi. Sabun kullandınız.
Evet.
E, yedi civarında veya başka bir şampuan kullandınız. Bebe şampuanı kullandınız. beş nokta beşin altında ama Güven Baba şampuanını düzenli olarak kullandığınız zaman beş nokta beşe sabitliyor. Hı hı. Yağlanma ve nemlilik oranı sabitlemiş oluyor ve saç derisi nefes alıyor. Gözenekler tıkanmamış oluyor ee, gibi gibi. Bir de şampuanda içerik çok önemli olduğunu biz anladık. Mesela piyasa şampuanlarında S L S vardır, S L S vardır, paraben vardır. Şimdi bunlar nedir? <clears throat> Şampuanı bir insan, bu videoyu izleyen herkes e, katılacaktır, diyecek, aa ben böyle biliyormuşum.
Hı hı.
Şimdi çok köpürmesinin çok iyi olduğu anlamına e, geliyor.
Geldiği zannediliyor.
Geldiği zannediliyor tüketici açısından.
Evet.
Çok köpürmesi içerisinde kimyasal olduğunu gösterir ve S L S e, evdeki deterjanda kullanılan bir malzemedir. S L S ve S L S.
Deterjan da köpürüyor çünkü.
Deterjan köpürüyor. E, yani bulaşık deterjanda, çamaşır deterjanında köpürüyor. Sen bunu şampuan içerisine koyduğun zaman köpürme özelliği veriyor ve insanlar bunu çok iyi bir böyle reklamlarda da saçı böyle köpürterek oynadığı için sanatçı, insanlar bunu çok iyi bir şey olduğunu zannediyor.
Doğru.
Halbuki kafasına komple kimyasalı sürüyor.
Hmm.
Şimdi biz S L S ve S L S yok bizim şampuanda. Bunun dışında paraben. Paraben de şu. Ee, bir gıdanın içerisine veya bir karışımın içerisine parabeni koyduğun zaman bu onun uzun yıllar kalmasını sağlar.
Hı hı.
Bozulmamasını sağlar. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi şampuan üreticisi de bu şampuanı aldığında uzun yıllar hem depoda hem markette hem de aldığında evinde durması için parabeni koyar. Paraben de kimyasal bir maddedir ve e, bozulmama, yani şampuan bozulmasın diye e, içerisine koydukları için sen saçına sürdüğünde o kimyasalı saç derisinden atabilme şansın yok ve e, saç derisindeki gözenekleri tıkama e, şey var, problemi yaratır. Tuz.
Tuzu koymalarındaki sebep de e, hem köpürmesini sağlaması gerekiyor şampuanın, hem de e, ağırlık.
Hmm.
Yani bir şampuan mesela biz üç yüz milimdir bizim şampuanlar. Bunu istediğiniz yerde ölçebilirsiniz. Hatta hassas tartıda önce boş kutunun tart, hassas tartının şey özelliği vardır. Boş kutunun ağırlığını alır, oraya yazar. Sonra ben üç yüz milimdir benim şampuan.
Evet, evet.
Ölçün, içerisindeki şampuanın şeyi de üç yüz milimdir.
Evet.
Şimdi içerisinde tuz yoktur benim şampuan. İçerisinde S L S yoktur, paraben yoktur ve silikon yoktur. Silikon da şudur. Hani reklamlarda hatırlarsınız. Özellikle kadınlar bu e, reklama çok aldanır. Der ki ya işte e, kocasına ya der bey saçlarımı yıkadım çok dolgun ve parlak gözüktü. Şimdi o dolgun göstermesinin sebebi içerisindeki silikondur.
Hı hı.
Aynısı e, markette aldığınız yoğurtta da vardır. Yoğurdu böyle kaşıkla alırsınız.
Hı hı.
Evde mayalanmış orijinal yoğurtta kaşığı alırsın. üç dört saat sonra orası su toplar.
Doğru.
Ama marketten aldığın yoğurdu aldığın zaman kalıp gibi durur, peynir gibi.
Hmm.
Ertesi gün bakarsın işte onun içerisinde şey vardır, silikon vardır ve kimyasal, zararlı. <clears throat> Şimdi biz bir şampuan yaptık ama yaptık bitti mi? Hayır. E, içeriğini geliştirmeyle ve e, daha etkili olması açısından şimdi mevcut iki yıldır satış, satışta olan ve özellikle saç ekiminden sonra hastalarımıza önerdiğimiz ve Güven Baba şampuanı kullanan hastalarda on iki aylık on iki aylık süreçte çıkacak olan saç çıkartımını altı aya e, indiren, saçları çok kalın ve dolgun gösteren ve hızlı çıkartan, ense bölgesini hızlı tamamlatan özelliğe sahip, tamamen bitkisel içerisinde kimyasal olmayan bir formülümüz vardı.
Evet.
Ama biz dedik ki ya <clears throat> e, Güven Baba şampuan artık ulusal yapma, ulusal yapma vakti geldi. Daha fazla kitleye ulaşalım. Sadece Hair Ajans Saç Ekim Merkezi'nin takipçileri veya saç ektiğimiz veya başka bir yerde saç ektirmiş bize ya işte Güven abi veya Güven Baba ben şampuanı duydum, arkadaşım almış, ee, ben de kullanmak istiyorum diyenlere biz bunları gönderdik.
Zaten veriyorsunuz.
Zaten verdik, satışını yaptık. Ama bunun dışında biz artık bunu bütün dünyada yani ama e, bazı şeylerde işte e, hepsi burada, Trendyol, işte Çiçek Sepeti, e, gitti gidiyor, Amazon gibi gibi yerlerde de satışını yapalım dedik.
Gitti gidiyor.
Hatta sosyal medya sayfalarında güzel bir e, hem internet sitesi açılacak hem yeniden bir e, sosyal medya sayfalar düzenlenecek. Daha fazla insana ulaştırmayla alakalı e, bir çalışma içerisindeydik yaklaşık altı yedi aydır ve bu sefer hem kutuyu değiştirdik hem de içeriğini iki tık, hatta üç tık, ben öyle diyorum, üç tık daha etkili yaptık. Ne yaptık? İçerisindeki biyotin oranını artırdık.
Hı hı.
İçerisindeki keratin oranını artırdık. İçerisindeki e, Protein oranını artırdık. Hı hı. Amino asit oranını artırdık ve bizim şampuan şu anda e, aşağı yukarı dört gün kaldı. Süre biraz uzadı çünkü e, bakanlık izinleri falan onları bekledik.
Evet.
E, bu sefer Estemix Medical Sağlık Turizm Ticaret Limited Şirketi, yani bana ait olan şirket adına alınmış olan izinler, Güven Baba şampuanın çok güzel bir logo ve çok güzel bir isim yaptık. Yine Güven Baba'yı anlatan bir isim. E, ben ona şey diyorum mesela yeni kutuma siyah inci.
Evet.
İnanılmaz derecede bir e, güzel bir şey, daha kurumsal, daha ulusal.
Güzel oldu evet tasarım.
Ha, eskimiz, şimdi geçen bir hastama söylüyorum, diyorum ki içeriğini yaptım, e, bir şampuan siparişi yapmış dedim, az bekle yenisini göndereyim.
Eskisi kötü müydü Güven Baba?
Eskisi kötü müydü? Hayır. Eskisi iyiydi, bu daha iyi.
<laughs> Gelişmiş versiyonu. Pro diyebiliriz.
Daha iyi. Tabii geli, Plus geliştirilmiş versiyonu ve bu öncekinden üç tık daha hızlı etki yapacak ve daha ee, şey, nasıl söyleyeyim?
<laughs> Plus.
Formülü tamamen bize ait. Onu da söyleyeyim. Ne demek istediğimi zaten takipçilerim anladı.
Süper.
O yüzden tamamen e, Estemix, yani bizim şirketin üzerine tescili yapılmış.
Süper bir olay evet.
İçeriği, formülü bize ait. E, çok güzel. Bir de yine piyasadaki şampuanlardan bir farkı olacak. Bu şampuanda, şu andaki yeni şampuanda muhtemelen ya yarın ya da pazartesi günü satışa sunacağız. Yeni logomuzu, kutumuzu falan böyle bir cafcaflı bir şey yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
Vegan. Yani şampuanın içerisinde hiçbir hayvansal katkı maddesi yok.
Hı hı.
O da e, belki piyasada şu anda Türkiye'de satışta olan iki üç tane e, şampuandan birisi olacak. Vegan.
Yine bu yönüyle de çok farklı.
Ve tabii veganın da biz özel iznini aldık bakanlıktan. İşte S L S yok, tuz içermez, S L S içermez, paraben içermez, silikon içermez. Yani <clears throat> saçı başka bir yerde ektirmiş olsa bile e, ya benim ense bölgem ne olacak? Saçlarım nasıl çıkacak? Saçlarım ince telli nasıl kalınlaşacak? Saçlarım dökülmeye başladı, durdurabilir miyim? İşte kapalı bir kadınım, saçlarım çok e, havasız kalıyor, çok işte e, ne derler ona?
Havasız kalıyor.
E, kepekleniyor, çok terliyor gibi gibi sorunların tamamı yeni şampuan, yeni e, içeriğini hazırlamış olduğumuz şöyle iki üç günü kaldı, dört günü kaldı.
Hı hı.
Ya şimdi öyle bir şey ki Akif, e, bu saç ekiminde de ben her her before after'ı yaparken bak o kadar çok hasta ektik ki hı hı. Ama inan bana vallahi billahi tillahi ya ya bir before after bile hazırlarken halen birinci hastamın before after'ını, yani önce sonrasını yapılmış gibi heyecanlanırken şimdi de şampuanda o kadar çok heyecanlıyım ki, o kadar çok ben içim içime sığmıyor.
Ne güzel.
Yani çünkü inanılmaz bir şey yaptık, inanılmaz bir formül, Ee, çok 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 başarılı, çok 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 etkili ve tamamen bitkisel.
Ne güzel.
Ee, yedi yaş üstü kadın erkek herkes kullanabilecek tüm saç tipleri için. Şimdi markete gittiğiniz zaman bakarsınız yağlı saçlar, ince telli, kalın telli falan filan.
Normal, kepeğe karşı
Yani bir ailede yedi kişi varsa yedi farklı şampuan almak zorunda kalıyordunuz.
zorunda kalıyor.
Şimdi her saç tipi için kadın erkek aynı anda kullanabiliyor.
Uygun.
Yani biz eskiden on iki farklı saç probleminde işe yarıyordu. Şimdi iki tane daha ekledik. on dört farklı saç probleminde işe yarayan devasa bir siyah inci ee, şampuanımız geliyor.
Şampuanımız geliyor.
Yani yarın veya pazartesi günü.
O yüzden takip etmeye devam ediniz efendim.
Ee, şu anda basımda dolumu yapılıyor. Matbaa çalışmaları yapılıyor. İzinler son aşamasında. Ee, saç ekiminden sonra nerede ektirirseniz ektirin. Yeni şampuanımız, ya ismini de söylemek için böyle geliyor dilimin ucuna duruyorum.
Acaba söylesem mi söylemesem mi?
Ee, ama Güven Baba'nın yeni şampuanını kullandığınız takdirde saçınız dökülüyorsa duracak. Saç kökleriniz ölme, el, ölmediyse tekrar canlandırma özelliği olacak. Onun dışında üçüncü ayından sonraki, yani saç ektirdiğiniz üçüncü ayından sonraki o siyah gözenekler ve tıkalı şeyler var ya, onların tamamını söküp atacak. İnce telli saçları kalınlaştıracak. Ee, saçınızda kepek, egzama, saç kıran varsa kesip atacak. Ya inanılmaz bir şey yaptık ve çok beğeneceksiniz.
Harika.
Benim iddialı, ben her işimde iddialıyım. Saç ekiminde de iddialıyım. Zaten sonuçlarımız ortada. Ama bu siyah inci iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de şampuan konusunda tekrar herkese bir ayar çekecek. Ee, dün bir slogan yapmıştım.
İnşallah.
Ee, aynısını e, şampuanım için de söyleyeyim. Dün dedim ki siz saç ekimine e, beni tercih ettiğinizde beni taçlandırmış oluyorsunuz. Ama beni tercih edene saç ekimi yaptığınız zaman da ben de sizi saçlandırmış oluyorum. O yüzden <laughs> Güven Baba'nın yeni şampuanı e, birkaç gün sonra piyasada olacak.
Evet.
E, satışı tekrar şu anda şimdilik Hair Ajans ve sosyal medya sayfalarına yapılacak ama takriben bir on beş yirmi gün sonra bütün platformlarda olacak. İstediğiniz alışveriş e, platformlarından alabilirsiniz. E, Güven Baba şampuanı, yeni Güven Baba şampuanını tercih ettiğiniz zaman kafanızdaki saçınızın her türlü sorumluluğu bize ait olmuş olacak. Ben çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Biz de çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgilendirme için. Hem saç ekimi yaptırmış kişiler hem hatta yaptırmamış kişiler bile normal zamanda bu şampuanı tercih edebilir ve kimyasaldan uzak, çok doğal ve vegan muhteşem bir şampuan formülüyle tanışmış olabilirler.
Ya bir de şu var, bir de şu var, e, lafını unutma.
Estağfurullah.
on sekiz yaşında, on yedi yaşında, yirmi bir yaşında saç ekimine müsait değil.
Kadın ya da erkek. Ee, saçlar yeni dökülmeye başlamış. Benim şampuanı kullansın, saç dökülmesini durduracak. Ee, saç kökleri ölmediyse yeni saç çıkarımı yapacak. Saç ekimi kısmında belki geciktirecek ama e, belki de hiç saç ektirmeye gerek de kalmayacak.
İnşallah, inşallah. Bu formül mutlaka denenmeli. Geçmişte zaten Güven Baba'nın şampuanını kullanmış olanlar bu yeni formülü çok merak ediyorlar. Ama hiç bilmeyenler de mutlaka denesinler. Birkaç gün sonra ürün satışa sunulmuş olacak efendim.
Bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Ee, şu ana kadar güven, bir de bir özelliğimiz daha var. Şu ana kadar Güven Baba şampuanını kullanıp memnun kalmayan yok. Öyle de bir özelliğimiz var.
Bu da harika bir istatistik. İnşallah zaten mevcut e, takipçilerinize, bu ürünün sevenlerine de yeni formül ulaşmış olacak. Çünkü onlar da sabırsızlıkla bekliyorlar. Size özelden de yazıyorlar.
Evet.
İletişim sayfasından mutlaka kontak kuruyorlar. O yüzden sizler de Hair Ajansı sosyal medya hesaplarından takip etmeye devam edin. Ayrıca yine yeniliklerin devam ettiği Hair Ajans da web sitemizde yenileniyor. hair ajans nokta com çok yakında yeni arayüzüyle yine sizlerin hizmetinde olacak. Güven Baba, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. E, Hair Ajansı yeniliyoruz. E, hair ajans nokta com e, çok güzel bir içerik olacak. Çok güzel videolar olacak. Orada e, bizi takipçilerimize de yazışabileceğimiz çok güzel böyle platformlar olacak. Haberler olacak Türkiye'de, dünyadaki saç ekim e, konularında. Yeni şampuan çok güzel oldu. Daha da güzel e, olacak etkisi. Bir de yeni e, ulusal bir markamız olacak saç ekimiyle alakalı.
Evet, onun da çalışmaları başladı.
Onda sadece yabancılara, dünyada, yani e, Hair Ajans Türkiye'de e, dünya üzerinde yaşayan kendi vatandaşlarımıza e, hizmet verecek ama diğeri ulusal anlamda hizmet verecek. E, böyle üç tane kardeş güzelce iki bin yirmi iki yılına damga vuracak.
İnşallah. E hadi bakalım. Hair Ajans Türkiye, Hair Ajans Uluslararası ve e, Hair Ajans'ın, Güven Baba'nın yepyeni şampuan formülü çok yakında sizlerle buluşacak. Sizler e, Güven Baba'yı tercih ederek taçlandırmaya, Güven Baba da sizleri saçlandırmaya devam edecek efendim. Yeniden görüşene dek sağlıklı günler diliyoruz. Hoşçakalın.